Avusturya'ya gel diye dedim. Kızım ben götümü kaldırıp Fatih sınırlarından çıkamıyorum. İlk Avustralya sandım da. Meşhurdur ya ikisini karıştırmak. Ben hayatta Avustralya'da yaşayamam. Yani hani Afganistan'dan, Hindistan'dan falan sonra en yaşayamayacağım yer Avustralya. Abi adamların bahçesinden yılan mılan çıkıyor ya. Ben asla rahat sıçamam Avustralya'da. Ya tuvaletin klozetinden yılan çıkar da taşşağımı kaparsa. Zaten bir tane var. Bize kadar var. Bir de yılana kaptıracağız. Zaten her erkeğin bir korkusudur. Ara sıra aklına gelir. Ulan indirdik donu, işeyip sıçıyoruz ama ya tuvaletten bir hayvan çıkarsa, ısırırsa. Bu korku sizde de var değil mi? Doğru söyleyin bak. Hatta bu unisex bir korku bile olabilir. Ama erkekte çıkıntı var ya, daşşakla çük sizde daha fazladır. Fare çıkmış da ben işerken. Ha yani olabiliyor böyle şeyler. Ya niye söylüyorsun ya? Sus sus sus, anlatmayın. Anısı olan anlatmasın. Sakın söylemeyin. Hayır. Yok, olmuyor öyle şeyler. <laughs> Amına kodumun hayatımda bir sıçarken rahatım. O da gitti elimden. Klozet fobim var. Alaturkacılar candır can. Oğlum Alaturka'dan da çıkabilir yani. Gözüm değil. Orası da kapkara bir delik yani. Alaturka'da sıçmak zor oğlum ya. Tişörtünü çekeceksin yukarı değmesin diye ikide bir. Hani Umut Sarıkaya'nın montla sıçı gibi. Alafranga rahat amına koyayım. Deliği tutturma derdin de yok. Uçak dediniz de şey doğru mudur? Bu uçaklar uzun yol uçakları özellikle bokları havadayken atıyorlarmış. Bu doğru mu? Bir bölme varmış, oradan havadan atıyorlarmış. Yalan mı? İyi tamam. En azından kafama gökten bok düşme fobisi yaşamayacağım. Doğru bize düştü diyor. Hadi lan. Oğlum o kadar fit yükseklikten atılan bok kafa yarar. Manyak. <laughs> GT kare bölü 2. Aşı yalnız bırak işte hızını bulursun. <laughs> Fiziğim yetmedi. Eşit ağırlık. Ben burada herkes Arap Afrikalı diye diyor, sinirleniyor. Ha, sana mı diyorlar? Yani bu Türkçe ile biraz Arap Afrikalı'ya benziyor. Evet tamam. <laughs> Anlayana kadar canım çıktı. Doğrudur, Galler semalarında bırakmıştım. Bir kahve daha koyasım var da çok şen. Çok. Oyo, bu yere bakın siz be. Bunun canı baba istiyor bu aralar. Ya da klimaya geliyor, bilmiyorum. Keyif pezevengidir bu. Bak bak, bir de kitabı da altlık yapmış kendine. Götümün kenarı. Ay götümün kenarı seni. Keyif pezevengi. Heh. Heh, bu kuşlara bak, bu kuşlara bak bak. Sanki 3000 tane marabası var. Amına koduğum. 5000 büyükbaş hayvanı var sanki. Tipe bak bak bak. <laughs> Amına koduğum. Kelime sayım kısıtlı Cemrem. O yüzden babamla geçen isim olayını konuştuk dedi. Adam haklı, keşke Özgür koysaydım. Evet. Özgür Derya biraz. <laughs> Olsun, orijinal olmuş. Özgür Derya. Ama tam solcu ismi olmuş yani. Özgür Deniz. Tam 68 kuşağı ismi. Hayır, babam AKP'li diyormuş şimdi. <laughs> Dur geliyorum, var bir kahve koyayım. Abi Eylül'de temel eğitim sınavım var. Başarılar dile. Giovanni Guidetti olayım. Tanımıyorum onu ama başarılar. İyi. Peki. Nötronu banlar mısınız arkadaşlar? Moderatörler birbirlerini banlayabiliyor mu? Kardeşimin adı Hür Deniz. Aile tablosuna bak. Evet. Deniz'e bir takıntı var. Özgür'e de. Yani bayağı eş anlamlısını koymuşlar. Üçüncü olsa ne koyacaklar? Özgür, hür, bağımsız. Deniz'e ne diyecekler? Hür ve kabul edilmiş masonlar locası. <laughs> Oo, teşekkürler Muhima'ya. Cemre Demirel ülkesine döviz kazandırmaya devam ediyor. Benim gençken mason olma amacım vardı. Bunları içeriden bilgi alıp çökertecektim. Sonra baktım bir bok değillermiş. Ne gerek var dedim. Evet, fazla Kurtlar Vadisi izlenmiş. Benim oğlum lisede falan zaten MİT'te çalışma hayalim vardı. Yani ailemde de öyle pek milliyetçi adam yok yani. Nereden kaptıysak gazı. <laughs>